Nisa suresi 34, 36 ve 39. ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Buradan itibaren 7 ayette surenin ana konuları arasında bulunan cemiyet düzeni, bu düzenin harcı durumundaki yapıcı sosyal ilişkiler, yakından uzağa doğru insanlara iyi davranmak, maddi ve manevi yardımda bulunmak, bunları gösteriş için değil, sırf Allah rızası için yapmak ve böylece cemiyet halinde dünya hayatını yaşarken de bir olan Allah'a kulluğu gerçekleştirmek tavsiye ve teşvik edilmektedir. Allah'a başkasını ortak koşmak, şirk, birisi inançta, diğeri amelde ve davranışta olmak üzere iki çeşittir. İnançta şirk, Allah'tan başka bir varlığın Tanrı olduğuna veya Allah'a mahsus sıfatlardan bir kısmını taşıdığına inanmakla olur. Amelde şirk ise ibadeti ve kulluğu Allah'a tahsis edip, yalnız onun için yapacak yerde başka varlıkları da ona ortak kılmakla gerçekleşir. Bu ayetlerde kınanan kibir, cimrilik, gösteriş yapma, duygu ve eylemlerinde iki çeşit şirkin de izleri vardır. Kibirlenen kimse Allah karşısında bağımsızlığını ilan ediyor ve nefsine tapıyor demektir. Cimrilik eden kimse de ise Allah'ın lütfuna karşı nankörlük ve güvensizlik vardır. İyiliği insanlar görsün ve kendisini övsünler diye yapanlar ibadet ve kulluğa Allah rızasından başka unsurlar katmaktadırlar. Yalan söylemek, sözünde durmamak, emanete ihanet etmek nasıl kişiyi terim anlamında münafık kılmasa bile münafıklığa yaklaştırıyorsa, yukarıda sıralanan nitelikler de insanı müşrik yapmasa bile şirke yaklaştırmakta. Müşrikliğe ait bulunan bazı duygu, düşünce ve davranışların içine sokmaktadır. Kendisine iyi davranılacak kimselerin başında ana, baba gelmektedir. Burada olduğu gibi birçok ayette Allah'a şirk koşmayı yasaklamanın hemen arkasından ana ve babaya iyi davranma emrinin gelmesi anlamlıdır. Allah'a şirk koşmayı yasaklamanın hemen arkasından ana babaya iyi davranma emrinin gelmesi anlamlıdır. İşin önemini göstermektedir. Akrabaya, yetimlere ve yoksullara iyilik etmek birçok ayet ve hadiste hararetle tavsiye edilmiştir. Burada komşu, arkadaş, yolcu ve el altında bulunanlar da iyilik ihsan edilecekler arasına alınmışlardır.
Türkçedeki komşu teriminin karşılığı olan ayetteki car kelimesi, car yakın olma, yakınlık anlamında civar ve mücavere mastarlarından isim olup genellikle birbirine yakın meskenlerde yaşayan kişilerin ve ailelerin her birini ifade eder. Ayrıca aralarında meslek, iş yeri, arazi ve benzeri yönlerden yakınlık bulunanlar hakkında da kullanılmaktadır. Müfessirler ayetteki komşu kavramı hakkında değişik yorumlar aktarmışlardır. Mesela Evzai'nin bir evin farklı yönlerinde bulunan kırkar evi o eve komşu saydığı belirtilir. Bazı rivayetlere dayanarak bir evden bağırıldığında sesin duyulabildiği bütün evlerin komşu sayılması gerektiği söylenmişse de bu rivayetlerin sıhhati tartışılmalı olduğundan bu görüşe itibar edilmemiştir. Ayetlerde ve sahih hadislerde komşuluğun sınırla ilgili sarih bir bilgi bulunmadığını, bu hususta ölçü veren rivayetlerin sıhhatinin ise kuşkulu olduğunu belirten birçok alim, kimlerin komşu sayılacağını örfün belirlediği görüşünü tercih etmişlerdir. Yaygın yoruma göre ayette geçen yakın komşu ile evleri en yakında bulunan komşular, uzak komşu ile de nispeten daha uzakta oturan komşular kastedilmiştir. İlkiyle akrabalık bağı bulunan ikincisiyle akraba olmayan komşuların veya ilkiyle Müslüman, ikincisiyle gayrimüslim komşuların kastedildiği gibi daha başka yorumlar da yapılmıştır. Kurtubi bu son yorumu da sahih bir yorum olarak değerlendirir. Ayrıca ayetteki ihsan kelimesinin yerine göre komşunun mutluluğunu ve kederini paylaşma, birlikte dostça yaşama, komşuya eziyet etmeme ve onu himaye etme gibi erdemli davranışları içerdiğini belirtir. Hadislerde de komşuluğun önemini ve komşu haklarını anlatan çeşitli açıklamalar bulunmaktadır. Bunların en dikkate değer olanı Cebrail komşu hakkı üzerinde o kadar önemli durdu ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı yapacak sandım anlatımındaki hadistir. Başka hadislerde de komşunun kötülük yapmasından korktuğu kimsenin tam olarak iman etmiş olamayacağı, Allah katında en hayırlı komşunun komşularına en çok iyilik eden kimse olduğu bildirilmekte. Ayrıca komşuların en yakın olanlardan başlamak üzere birbiriyle hediyeleşmeleri de öğütlenmektedir.
Sosyal hayatın aileden sonraki halkasını komşular oluşturduğundan her din ve kültürde komşuluk ilişkileriyle ilgili kurallar bulunur. İslami kaynaklarda komşu hakları genel olarak kul hakları, hukuki ibad veya insan hakları, hukuki ademiyin denilen haklar çerçevesinde ele alınır. Bu haklarla ilgili buyruk ve yasaklar komşuluk ilişkilerini de kaplar. Ayrıca özel olarak komşuluk haklarına da yer verilir. İnsan ilişkileriyle ilgili ayet ve hadisler bütün olarak dikkate alındığında İslam'da yabancılara karşı nefret telkin eden ve onları aşağılayan Yahudi telakkisinin adil ve ahlaki görülmediği, buna karşılık İncil'in düşmanlarınızı sevin buyruğunun da gerçekçi bulunmadığı anlaşılmaktadır. Bunun en açık kanıtlarından biri, bir topluluğa duyduğunuz kızgınlık sizi adaletsizlik yapmaya itmesin, adaletli olun, bu takvaya daha uygundur. Mealindeki Maide suresi 8. ayet. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna eziyet etmesin. Adaletli olun, bu takvaya daha uygundur. Mealindeki Maide suresi 8. ayettir. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna iyilik etsin. 31. Müslim İman 74, 76, 77'de belirtilmiştir. Mealindeki örneklerde de görüldüğü gibi hadislerde komşuluk kavramının din ayrımı yapılmaksızın mutlak olarak kullanılmasını dikkate alan alimler, gayrimüslim komşuların da komşuluk haklarının bulunduğu görüşünde birleşmişlerdir. Özellikle komşular üç gruba ayırarak akraba olan Müslüman komşuların akrabalık, dindaşlık ve komşuluk hakları, akraba olmayan Müslüman komşuların dindaşlık ve komşuluk hakları, gayrimüslim komşuların ise komşuluk haklarının bulunduğunu belirten hadis sıhhati kesin olması bile konuyla ilgili sahih hadislerin ruhuna uygun düşmesi, ayrıca bu husustaki genel İslami telakkiyi yansıtması bakımından önemli görülmüş ve konu hakkındaki hemen bütün kaynaklarda bu rivayete yer verilmiştir. Konumuz olan ayetteki buyruklardan biri de yolcuya yardımdır. Ulaşım ve iletişimin güç ve sınırlı olduğu zamanlarda yolcuya yardımcı olmanın önemi daha fazlaydı. Günümüzde de yolculuk esnasında yardıma muhtaç hale gelen, yer ve yol soran, dil bilmediği için iletişimde güçlük çeken kimselere yardım gereği devam etmektedir.
Bu husustaki ayet ve hadisler dikkate alındığında Allah rızası için yolculara yardım eden, seyahat rehberliği yapan resmi ve sivil kurumlar oluşturmanın Müslümanlara düşen kulluk vazifeleri arasında bulunduğu ortaya çıkmaktadır. Ellerinizin altında bulunan, ellerinizin sahip olduğu kimseler kölelik kaldırılmasından önce birinci derecede köleler idi. İslam bunları iyi davranılmasını, efendisiyle köle arasındaki ilişkinin ihsan çerçevesinde olmasını ısrarla istemiştir. Günümüzde kölelik kaldırılmıştır ancak günümüzde kölelik kaldırılmıştır. Ancak güçlülerin elleri altında eskiden olduğundan daha çok zayıflar bulunmaktadır. Müminler her nevi gücün Allah'tan olduğunu asla unutmayacaklar. Maddi ve manevi güç sermayesini insanları ezmek ve sömürmek için değil, Allah'a kulluk yolunda iyilik ve hizmet için kullanacaklardır. Evet sevgili izleyiciler, 34. bölümümüzü burada tamamladık. 35'e kadar Allah'a emanet olun.